İmam Hatip Liseleri 9. Sınıf Arapça dersi 1. Ünite 1. Konu ve 7. Etkinlik. Değerli öğrencilerim, burada öğreneceğimiz konu hel, mi, mı soru eki, bir de cümle ortasında bize seçenek sunan em, yoksa, yahut eki. İngilizce'de or, yoksa veyahut anlamına geliyor. Bunları göreceğiz. Ayrıca ismi mensup konusunu da tekrar etmiş olacağız. 7. etkinliğimiz İstemi' ilel esile, soruları dinle, sümmektübha, sonra onu yaz, müsteinen bil kelimati, kelimelerden yararlanarak, ma beynel kavseyn, parantez içindeki, kema fil misaleyn, iki örnekteki gibi. Soruları dinle, parantez içindeki kelimelerden yararlanarak iki örnekteki gibi onu yaz. Şimdi bir ses dosyamız var. Şuradaki cümleleri dinleyeceğiz.
7. استمع إلى الأسئلة ثم اكتبها مستعينا بالكلمات ما بين القوسين كما في المثالين.
هل أنت طالب تركي أم سوري؟
هل أنت طالبة قبرصية أم كويتية؟
هل هو معلم ماليزي أم ياباني؟
هل هو طبيب آذربيجاني أم قطري؟
هل أنت مدير مصري أم لبناني؟
هل هو طالب تركي أم عراقي؟
Evet, değerli öğrencilerim, ses dosyamızı dinledik. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Bize iki örnek verilmiş. İki örnekten önce parantez içinde kelimeler verilmiş. Ente, sen, erkek için. Talibün, talib, öğrenci, erkek öğrenci. Türkiye, Türkiye. Suriye, Suriye.
Türkiye ve Suriye sonlarında Y ve elif barındırıyor. Bunlar ismi mensup yası, nispet yası alırken düşüyor arkadaşlar. Bunları düşürdükten sonra nispet yasını ekliyoruz ve ismi mensup yapıyoruz. İkincisi, cümlenin başına hel soru ekini, mi, mı, mu, mü anlamlarına gelen soru ekini ekleyerek soru cümlesi yapıyoruz. Üçüncüsü, iki seçenekten birisini tercih etmemiz için bize iki ismin arasına em, yoksa, yahut veya kelimesi ekliyoruz ve buna göre cümleyi kuruyoruz. Bütün soru ekleri İngilizce'de olduğu gibi Arapçada da cümlenin başında gelir. Cümlenin başında gelir. Hel, ente, sen misin? Talibün, öğrenci. Türkiyyün, Türk. Sen Türkiye'li bir öğrenci misin? Em, yoksa Suriyün, Suriyeli mi? Sen Türkiye'li mi yoksa Suriyeli mi bir öğrencisin? İngilizce'de yardımcı fiili başa getirerek soru yapıyoruz. Hel ekinin, soru ekinin yerine ar yardımcı fiilini veya diğer yardımcı fiilleri öznenin önüne getirerek soru haline getiriyoruz. Şimdi ikinci örneğimize bakıyorum. Enti, sen, kadınlar için. Talibün, öğrenci, erkek. Tabi bunu cümle kurarken müennes yapacağız. Sonuna müenneslik t'si getirerek Kubrus'un, Kubrus yani Kıbrıs. Bunun da sonuna nispet yası getirdikten sonra bir de müenneslik t'si getireceğiz. Çünkü öznemize uygun olacak. Kuveytün, Kuveyt. Sonuna ismi mensup yası, nispet yası ve arkasından müenneslik t'si ta-i marbuta getireceğiz. Hel enti talibetün, hel enti talibe, sen bir öğrenci misin? Kubrusiye, Kıbrıslı. Hel enti talibe Kubrusiye, sen Kıbrıslı bir öğrenci misin? Em yoksa Kuveytiye, Kuveytli bir öğrenci misin? Hel enti talibe Kubrusiye em Kuveytiye. Sen Kıbrıslı bir öğrenci mi yoksa Kuveytli bir öğrenci misin?
Evet, iki örneği gördük. Şurası müzekker için, burası da müennesler için. Yani öznemiz müzekkerse durumu ona göre ayarlıyoruz. Eğer öznemiz müennesse, şurada görüldüğü gibi kelimelerin de müennesliğini ona göre ayarlıyoruz. Talibe, Kubrusiye, Kuveytiye, kapalı T, kapalı T, kapalı T. Birinci örneğimiz, birinci alıştırmamız, özür dilerim. Huve, o erkek. Muallimün, muallim, öğretmen. Malezya, Malezya. El Yaban, Japonya. Bu kelimelerden yararlanarak ne yapıyoruz? Bir cümle oluşturuyoruz. Cümlemiz soru cümlesi olacağı için ilk önce soru ekini getiriyoruz. Hel, mi. Sonra öznemizi getiriyoruz. Huve, o. O mıdır? Muallimün, öğretmen. Bu da yüklem. Bundan sonrası yüklem. Müpteda haber. İleride göreceksiniz gençler. Muallimün, öğretmen. Gördüğümüz gibi öznemiz huve olduğu için muallimün de müzekker olacak. Öznemiz müzekker olduğu için yüklemimiz de müzekker. Maliziyyün em yabaniyün. Sonlarına müenneslik t'si koymuyoruz. Toparlıyorum. O Malezyalı bir öğretmen mi yoksa Japonyalı bir öğretmen mi? İkinci alıştırmamız yine huve, öznemiz o erkek, müzekker, tabip, doktor, Azerbaycan, Azerbaycan, Katar, Katar. Öznemiz müzekker olduğu için değerli öğrencilerim, cümlemizde yüklemdeki bütün kelimeler müzekker olacak. <clears throat> Önce soru eki olan hel, mi, mı ekini getiriyoruz. Sonra özneyi getiriyoruz. Daha sonra da diğer yüklemdeki kelimeleri getiriyoruz. Huve, o, tabib, doktor, Azerbaycani, Azerbaycanlı, em, yahut yoksa Katari, Katarlı. O Azerbaycanlı bir doktor mu yoksa Katarlı bir doktor mu?
Üçüncü örneğimiz ente. Yine gördüğümüz gibi müzekker arkadaşlar. Müdir, müdür, Mısır, Mısır, Lübnan, Lübnan. Hemen soru ekimiz olan hel, mi, mı ekini getiriyoruz. Sonra öznemiz ente, sen erkekler için getiriyoruz. Müdir, müzekker, Mısri, müzekker, Lübnani, müzekker. Ente sen, müdir, Mısri. Sen Mısırlı bir müdür müsün? Yoksa em, yoksa Lübnaniyün, Lübnanlı bir müdür müsün? Sen Mısırlı mı yoksa Lübnanlı mı bir müdürsün? Dördüncü alıştırmamız huve, o erkekler için talibün, erkek öğrenci, Türkiye, Türkiye, el-Irak, Irak. Hemen soru ekimizi cümlenin başına getiriyoruz. Hel, mi, mı, huve, o, talibün, talib, öğrenci, Türkiyyün, Türki, Türkiye'li, em, yoksa yahut Irakiyün, Iraklı. O Türkiye'li mi yoksa Iraklı mı bir öğrenci? Evet, gözümüzden kaçan bir şey var mı? Neler öğrendik? Bir, cümlenin başına hel, mi, mı soru ekini getirerek o cümleyi soru cümlesi yaptık. İki, cümle içinde iki seçenekten birisini tercih etmemiz için yoksa yahut ekini kelimesini gördük. Nispet yağlarını pekiştirdik. Evet, bu kadar. Teşekkür ediyoruz.